Evet, yeni bir videoda daha bir aradayız. İBLİS'İN blokajlarından konuşacağız yine. Bugün İBLİS'İN blokajlarının başka bir veçesini ele almak istiyorum. Yine aslında benzer ayetten, yani cennette kandırılma, toplantının olması, sonra cennette Adem'in yanıltılması ayetlerinden devam edeceğiz. Çünkü bu ayetlerde gördüğümüz önemli bir nokta var. O da şu: cennet gibi her şeyin sorunsuzca bulunduğu bir yerde Adem, Hazreti Adem nasıl yanıltılabilir diye düşündüğümüz zaman bir alt metin okumasına ihtiyaç duyuyoruz. Ayetlerin alt metnini metaforlar ve aynı zamanda alegorilerle desteklenen Kur'an-ı Kerim'in ne demek istediğini anlamaya çalışıyoruz. Ve bunu yaptığımızda şunu görüyoruz. Belli ki İblis bu karşı çıkışı yaparken kendisinin daha hayırlı olması, genetiğinin daha üstün olması gibi sebepler, işte bir önceki videoda bahsettiğimiz insanın onun için bir tehdit unsuru olması ile ilgili korkuları, kaygıları bize hem zaman kavramını düşündürdü, hem kozmik bir hiyerarşi mi var evrendeki böyle bir güçler mücadelesi için tartışma, kavgalar oluyor. Bir mücadele var kozmosta. Bunları düşündürdü. Ve nitekim ayette alt metin okuması yaptığımızda şu teklifin ancak Adem'i kandırabileceğini, o da acemiliğinden, acemi bir kul olduğu için buna kandığını ancak adam akıllı bir sonuç olarak gözlerimizin önüne seriyor. O da şu: İblis çok daha eski, deneyimli, daha önce yeni, ondan önceki bir tür olarak bulunduğu için onu korkutarak sen şimdi geldin ve henüz eşeyli üreme olmadığını düşünüyoruz cennette. Daha sonra olacak belli ki. Ve bu aşamalara geçilirken bak sen gel benimle soyunu birleştir. Ben senden daha tecrübeliyim. Buralarda sen yokken vardım. Eğer soyunun genişlemesini istiyorsan, sonsuz bir krallık sahibi olmak istiyorsan, çünkü ayette öyle söylüyor, ebediyet diyor. Gel benimle birleştir kendini ki biz seninle beraber güç birliği yapmış olalım gibi bir teklife ancak acemi bir kul olduğu için kandığını düşünüyoruz. Çünkü daha sonra Hazreti Adem hemen tövbe ediyor ve tövbesi kabul ediliyor bu olaydan sonra. Fakat dünyaya inerken düşman olarak inin ayeti belirtiliyor. Şimdi buradan diyoruz ki nasıl bu ayeti kerimeden dünyaya, yani bu iblis blokajı, ben senden önce vardım, senden daha üstünüm, sen de kimsin, gel benimle güçlerini birleştir ki bir şey ol.
Metaforunun, alegorisinin dünyadaki karşılığı ne olabilir diye baktığımızda bunu herhalde hepiniz şirketlerde, yeni bir şirkete katıldığınızda, yeni bir ortama katıldığınızda diyelim. Ama daha çok şirketlerde görülen bir şey bu. Hem de uluslararası bir şirket olabilir, kendi ülkenizdeki herhangi bir şirket, aile şirketi olabilir. Hiç fark etmiyor. Küçük, orta, büyük. Hepsinde aynı tavrın sergilendiğini görüyorsunuz. Hatta kurumsalız kisvesi altında daha da büyük işler dönen şirketler olduğunu da maalesef biliyorum. Dolayısıyla buradan şuraya gelebiliriz. Bir iblis blokajı hayata nasıl da yansımış? Çünkü şirketlerde sizden önce bulunanların, siz özellikle bir tehdit olarak eğer algılanıyorsanız, ki çünkü iblis insanı tehdit olarak görmüştü değil mi? Bir tehdit olarak algılanıyorsanız bu birçok anlamda olabilir. Bilgi seviyeniz, zekanız, kültürünüz, bazen güzelliğiniz, kendinizi ifade etme biçiminiz, ışığınız. Bunların hepsi toplam bir paket. Ve bu paket eğer çok tehditkarsa ancak gel, sen buralarda yokken biz vardık, bizle birleşirsen, hatta bir ileri aşamada hatalarımızı eğer görmezsen, göstermezsen büyüyebilir ve gelişebilirsin denir. Şimdi amacım aslında videonun buraya gitmesini sağlamak değil. Çünkü zaman zaman bunu kabul edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz, bana uymadı dersiniz. Bunların hepsi seçimdir. Amaç bu iblis blokajı dünyadaki yaşama nasıl yansıyor onu anlayabilmek. Ve daha ilginç bir şey görürüz biz. Bugün dünya okumasında siyaset arenasına baktığımızda, politikaya baktığımızda, siyaset felsefesini incelediğimizde İsrail'in dünyanın gözü önünde Filistin'i sürekli tehdit ettiği, taciz ettiği, öldürdüğü bir savaşın, kan dolu bir savaşın içinden geçiyoruz. Ve bu savaştaki alt metin okuması şudur: bu topraklar benim, Kudüs benim, çıkacaksınız. Yani bir Kudüs takıntısı olduğunu görüyoruz bu alt metin okumasında. Ve nitekim Orta Doğu'nun başına gelenler düşünüldüğü zaman işte Irak'la başlayıp daha sonra şu an bütün Orta Doğu'nun yerle bir edildiği bir senaryoyu okuduğumuzda siz kimsiniz? Ben sizden önce vardım. Benim atalarım sizlerden önce vardı. Biz bu dünyaya, bu topraklara biz sahip olmalıyız. Sizi görmüyoruz, tanımıyoruz. Yani varlığınızı kabul etmiyoruz diyen bir ülke olduğunu görüyoruz. Peki bu şimdi İblis'in ayeti kerimede bahsettiği blokajına uyuyor mu? Tam da uyuyor. Diyor ki yani sen kimsin ki?
Senden önce ben verdim. Ancak benimle güç birliği yaparsan dünyada seni yaşatırım. O da işte köle olarak yaşatırım. Yani Goyim felsefesiyle ancak seni yaşatırım. Başka türlüsü mümkün değil diyen bir dünya okuması görüyoruz. Peki şimdi buradan mitolojik bilgilerimizi, yani multidisipliner bir okuma yapalım. Mitolojiye gidelim, Sümer tabletlerine gidelim, Anunnakiler konusuna bir bakalım. Kimdi bu Anunnakiler? Mahabharata destanındaki bu birbiriyle kavgalı olan tanrılar kimler? Anadolu coğrafyasında Olimpos'ta yaşayan 12 tanrı kim? Bugün işte Afrodisyas'a gittiğimizde gördüğümüz Afrodit heykeli bir güzellik esmasının karşılığı. Yani bir Anunnaki bu esma ile kendini tanrı olarak mı göstermiş? Evet, öyle yapmış, öyle görüyoruz. O halde demek ki Kur'an-ı Kerim'in bize anlatmaya çalıştığı ayetlerin alt metinlerini okuduğumuzda bizler dünyada çok farklı bir tablonun içinde yaşadığımızı, çok farklı bir kozmik çekişmeye gark olduğumuzu, gark edildiğimizi görüyoruz. Bizler ana süjesiyiz bu kavganın ve ana süjesi olmamıza rağmen konudan bir haberiz ve bu karşı duruş, bu iddia her geçen gün yaşamlarımızda bir iblis blokajını sahiplenerek, farkında olarak ya da olmayarak sahiplenerek kendimizden daha az bilgiye, teknolojiye sahip olanlara karşı tavırlarımızı şekillendiriyor. Ve biz kendimize dönmediğimiz zaman, kendimizi anlamadığımız zaman bu dünya okumalarıyla tüm mitolojileri birleştirip diğer bilgileri, bize verilen diğer bilgileri birleştirip okuduğumuz, özellikle arkeolojik buluntuları artık gün gibi ortaya çıkan arkeolojik buluntular var tarih tezlerini alt üst eden. Bunların hepsini okuduğumuz zaman bir yere varıyoruz. Bir mücadelenin, kozmik bir mücadelenin içine giriyoruz. Ve kendi sorumluluğumuzu fark ediyoruz. O zaman bu videoyu da yine bir soruyla kapatalım. Biraz düşünme videosu olsun, <laughs> biraz fark ediş videosu olsun. Bizler insan olarak dünyadan geçerken insan kalabilmek için bugün biz burada vardık sizden önce, siz de kimsiniz demeden bir yaşamı dostça, kardeşçe, eşit bir biçimde ama sınırları çizilmiş, kendi sınırına hakim olan bir eşitlikte bugün yaşayabilir miyiz? Bunu yapabilir miyiz? Galaktik insana doğru yol alabilir miyiz?